Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz hırka örüyorduk. Hırkamızın artık sonu. Gördüğünüz gibi bir tane kolu ördüm. Bir tanesini de sizlerle öreceğim arkadaşlar. En son bitirdikten sonra birleştirmesini göstereceğim ve giydirip göstereceğim size. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Bir tanesini ördüm arkadaşlar. Bir de haroşa olduğu için çok fazla göstermeye gerek yok. Hani zaten örnek olmadığı için. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Pardon, yanlış yaptım. İlk başlarken biraz kollarda biraz sıkıntı yaşıyor insan. Neden diyeceksiniz? Burası mesafe olmadığı için misinalı şişin olması şart. Şimdi göstereceğim. Şöyle göstereyim. Biraz ilk başlarda dediğim gibi sıkıntı yaşayabiliyor insan. Biraz örüldükten sonra, yani şu mesafe biraz fazlalaştıktan sonra daha rahat örünüyor. Şu an zorlanıyoruz. Ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle yapacağız. Şöyle yapıp tekrardan şöyle göstereyim. Devam edeceksiniz. Dediğim gibi misinalı şiş olmazsa biraz zorlanıyor insan. Şuralarda falan açılma olmuyor arkadaşlar. Zaten yaparken sıktım ipimi, çektim ipimi. Bir tane kolunu yaptım zaten gösterdiğim gibi. Şöyle tekrar göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar kol sayısını vermeyeceğim. Yaptığınız kişiye göre giydirip ona göre olup olmadığını göreceksiniz. Yoksa ben şu an size kalkıp da haroşa sayısını veremem. Çünkü yaptığınız kişinin koluna göre yapacağınız için giydirip o şekilde belirleyeceksiniz.
Şöyle geldik. Çekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir açılma falan olmuyor. Tekrar bir sıra daha göstereyim. Ben dikmeyeceğim arkadaşlar. Zaten göstereceğim size. Tığla birleştiriyorum ben. Arkadan alıyoruz ipimizi. Öne alıyoruz. Çekiyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi biraz zorlanıyor insan. Ta ki biraz mesafe kaydedene kadar ilerlediğiniz zaman daha da kolay olacak. Tekrar böyle yapacağız. Tekrar arkadaşlar biraz ileriye alıyoruz. Misinalı şiş olduğu için bir problem olmuyor. Tekrar yapınca çekin arkadaşlar. Çok fazla aradaki boşluk kalmasın diye. İpimi açayım. Bu soğuk havalarda bu tarz hırkalar çok güzel olur. Kendinize de yapabilirsiniz. Kalın ip olduğu zaman 60, 70, 75, 80 ilmekle başlayıp artırmaları kendinize göre yapıp çok güzel çıkıyor. Bir kere de çıkıyor. Beden kısmında da dikiş olmadığı için çok güzel. Sadece kol. Hatta ben dikmiyorum. Tığla çok birleştiriyorum. Çok da güzel oluyor. Tekrar arkadaşlar çektim. Pardon. Şu şekilde tekrar Bir daha göstereceğim arkadaşlar. Tekrar ipimizi, tığımızı şey yaptık, öne aldık şişimize. Daha düzgün çıkması için arkadaşlar bu tarafı. O yüzden ipimizi tekrar öne alıyoruz. Arkadan alıyoruz yani. Başa kadar tekrar geçeyim görmeniz için. <clears throat> Ondan sonra ben bitireceğim arkadaşlar. Bittikten sonra zaten dediğim gibi haroşa olduğu için herhangi bir şey olmadığı için bitireceğim. Ondan sonra birlikte kolları birleştireceğiz. Şöyle tekrar göstereyim. Bu her zaman bu şekilde gitmiyor. Biraz ilerlediği zaman arkadaşlar artık bu işlem yapılmıyor. Yani hani şöyle yapıyorum ya. Şu şekilde yapıyorum ya. Şurası biraz örüldüğü zaman yani sayı arttıktan sonra artık olmuyor. Rahat rahat örebiliyorsunuz. Yaptığınız zaman tekrar ipinizi çekin ki çok fazla ara kalmasın. Gördüğünüz gibi. Size bitirdikten sonra da göstereceğim zaten arkadaşlar görmeniz için. Giydirip göstereceğim. Tekrar şöyle gördüğünüz gibi herhangi bir şey olmadı. Birkaç sıradan sonra çok rahat rahat örebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim tekrardan. Çok güzel oldu bu arada, onu da söyleyeyim. Son bitirdikten sonra hepsini göstereceğim zaten, göreceksiniz. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, ben dediğim gibi bunu da bitirdikten sonra bitireceğim. Birleştirmesi, kol birleştirmesini birlikte yapacağız. Ben bitireyim, ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Bitirdim. Kolu gördüğünüz gibi. Hatta kestim de bu arada. Bir iki tane de sizlerle keseyim dedim. Şöyle.
Örüyorum. Arkası ilmeği üstten atıyorum. Tekrar bu şekilde. Çok fazla sıkı elinizi sıkı, sıkı tutmayın. Çünkü yoksa büzme yapabilir. Şöyle. Şişle artık işimiz bitti. Şimdi kol birleştirmesini göstereceğim arkadaşlar size. Bir tane zincirimi çektim. Sağlam olması için. Kesiyorum. Bu ipi daha sonra birleştirmede kaybediyorum. Siz de öyle yapın. Şu ipleri de kaybettim. Gördüğünüz gibi gözükmüyor. Başlama iplerimiz vardı. Evet arkadaşlar. Şunu arkadaşlar yaptım. Çok da güzel oldu bu arada. Ben dikmiyorum. Tığla birleştirmesini yapıyorum. Şimdi bunu sizlerle birlikte yapacağım. Ters çevireceğiz arkadaşlar. Birleştirmemizi yapacağız. Bu şekilde. Bu da bu ipimizde kol ayrımını başladığımız ip. Şöyle yapacaksınız. Arkadaşlar kaç tane ip gitti diye soran arkadaşlarımız var videonun altında. Arkadaşlar bu dördüncü ipim. Bu kadar kaldı. 4 tane ip diyebiliriz yani. Şöyle arkadaşlar. Bir tane zincir çektim. Sabitleyeceğim şimdi buraya. Karşılıklı alacağız. Bu şekilde. Bunları da böyle yürüterek kaybedeceğim. İkisini birlikte kaybedeceğim. Bitireceğim işte iplerimizi. Nasıl birleştiriyoruz arkadaşlar? Birebir arkadaşlar. Yani karşılıklı bu şekilde. Bu şekilde. Ben dikebilirsiniz ama ben dikmedim. Ben tığla birleştirmesini yaptım. Daha da güzel oldu. Dikiş gibi yani, herhangi bir şey yok. Çok fazla sıkmadığınız sürece hiçbir şey, hiçbir problem yok. Zincir falan çekmiyoruz. Birebir. Birazdan bir tane daha göstereyim size. Arkadaşlar şöyle şu ön kısımları düz olanları şu iki şu şekilde gözüküyorsa karşı taraftakini de aynı şekilde ikili alıyoruz. Şu şekilde. Tekrar buradan öbür taraftan alıyoruz. Şu iplerimizi kaybetmek için. Şöyle arkadaşlar. Bir daha göstereceğim.
Tekrar. Gayet hoş duruyor. Bir daha göstereyim arkadaşlar. Çok fazla sıkmadan şu şekilde dikebilirsiniz. Gayet hoş durur. Aynı. Birazdan ters çevirip göstereceğim size nasıl göründüğünü. Gördüğünüz gibi gayet hoş duruyor. Şöyle duruyor arkadaşlar. Sanki dikiş yapılmış gibi göründüğü gibi. Bu son bölümümüzde arkadaşlar hırkamızın. Kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Benim için çok değerli. Bir nokta, bir kalp, yorum. Çok teşekkür ederim herkese. Benim için çok değerli. O yüzden beni umarım desteklersiniz. Şu şekilde arkadaşlar. Çok fazla sıkmıyorum. Bu ters tarafımız bu arada. Ters çevirerek birleştirmesini yapıyoruz. Kol birleştirmesini. Zaten beden birleştirme yok biliyorsunuz. Bir kere de çıkıyor. Şöyle devam edelim. Bir tanesini yapmıştım. Bir tanesini de sizlerle yapayım. Çok fazla da sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü haroşa olduğu için kolay. O yüzden sizi sıkmamak adına hiç atlamadan arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şekilde ilmeklerimizi ala ilerliyoruz ala ala. Burayı sıktığınız zaman büzme yapabilir, yani şu şekilde toparlayabilir. O yüzden ne yapacaksınız? Elinizi ideal bir şekilde biraz gevşek tutarak yapabilirsiniz. Bu kış havalarında çok güzel olur. Hırkalar kesinlikle tavsiye ederim. Örün, giyin. Çocuklarınıza örün. Arkadaşlarınızın çocuklarına örün. Ya da büyüterek kendinize örün. Çünkü sayı bir 10 tane ekleyerek kendinize de yapabilirsiniz. Zaten kol arttırmasına göre kendinize de çevirebilirsiniz bu arada. Hırka çok güzel. Örnekli yapabilirsiniz. Benim birkaç videodan sonra bir hırka modelim var. Çok güzel. Onu paylaşmayı düşünüyorum Allah'ın izniyle sizlerle.
İnşallah çok güzel şeyler paylaşmayı düşünüyorum. Çok güzel liflerim var bu arada. Onları paylaşacağım Allah'ın izniyle. Tabii ki de yavaş yavaş. İnşallah siz de bana destek olursunuz. Kanalım yeni çünkü. Desteklerinizi bekliyorum. Arkadaşlar ben başa kadar gideyim. Şöyle şunu da yapayım. Çünkü aynı. Şuraya geldiğimde size göstereceğim. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, yaptım. Başa kadar geldim. Şurayı göstereceğim size. Geldik son zaten. Bir buradan alacağım. Bir de karşı taraftan bir alacağım ve bitiriyorum arkadaşlar. Bir zincir çektim. Arkadaşlar biz başlarken şu ipinizi biraz benim gibi uzun bırakın. Çünkü neden? Daha sonra bağlamanız için şu şekilde. Çünkü herhangi bir şey yapmamıştık. İlk başlamamızda hani burayı bırakmıştık ya arkadaşlar. Eklediğimiz için sağlam olması için birkaç tane atacağım. Yün olduğu için belki yıkanırsa açılmasın diye sonuçta. Şöyle. Tığ numaramı söyleyeyim arkadaşlar. Numarayı şu an göremiyorum ama zannedersem 4 numaraydı diye biliyorum. Evet, şu an numaram yazılmıyor. Şöyle göstereyim. Kalın ip olduğu için kalın bir tığla yapmıştım. Düzeltelim arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi herhangi bir kötü bir duruşu yok. Dikiş gibi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gayet düzgün ve güzel. Şöyle göstereyim. Çok güzel oldu. Gerçekten çok hoş oldu. Şöyle göstereyim size. Zaten birazdan giydireceğim ve göstereceğim kızımın üzerine. Bunu kızıma örmüştüm çünkü. Evet arkadaşlar, görünüyor mu bilmiyorum ama çok güzel. Gerçekten tavsiye ederim. Umarım beğenirsiniz ve benimle birlikte örmeye başlarsanız. Umarım çok faydalı bir video olmuştur. Çok teşekkür ederim. Benden bugünlük bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.